Düşük kalori değeri, zengin vitamin ve mineral madde içeriğiyle doyumsuz lezzete sahip olan çok özel bir meyve kivi. Yüksek miktarda bulunan C vitamini ve magnezyum sayesinde bağırsakları yumuşatır, toksinlerin atılımını sağlayarak vücudu temizler. Turunçgillerden daha fazla C vitamini içeren kivinin bir başka özelliği de sindiriminin çok kolay olmasıdır. Kivi, gıda, tıp ve kozmetik sanayinin de aranan ürünlerindendir. İçeriğindeki meyve asitleri cildi yeniler, cilt yüzeyindeki ölü deri tabakasını hafifçe soyarak peeling etkisi yapar. Ayrıca meyve asitlerinde mikrop üremesi zordur ve antibakteriyel özelliği vardır. Bu nedenle sivilceler için de iyi bir çözümdür. Uzmanlar en zengin C vitamini kaynağı olan kivinin yaşlanma etkilerini de giderdiği görüşündeler. 100 gramında ortalama 100 ila 400 mg C vitamini bulunur. Meyvede bulunan C vitamini oranı çevre koşullarına, gelişme ve olgunlaşma durumuna, hatta meyvenin bitkide bulunduğu yere göre değişir. Anavatanı Çin olan kivi, ticari olarak 1940'lı yıllarda ilk kez Yeni Zelanda'da üretilmiştir. 1970'li yıllardan sonra diğer ülkelerde de yetiştirilmeye başlanmış ve hızla yayılmıştır. Bugün dünyada kivinin en çok üretildiği ülke İtalya'dır. Yeni Zelanda ise dünya kivi üretiminde ikinci sırada yer alıyor. Ülkemizde kivi ilk defa 1988 yılında Yalova Atatürk Bahçe Kültürleri Merkez Araştırma Enstitüsü ile Giresun Fındık Araştırma Enstitüsü'nde adaptasyon denemesine alındı ve sonuçta iklim ve toprak yapısı bakımından Marmara ve Karadeniz bölgelerinin kivi yetiştiriciliğine uygun olduğu tespit edildi. İthal etmek için milyonlarca dolar ödemek zorunda kaldığımız kivinin ülkemizde de yaygınlaşması için farklı illerde kivi bahçeleri ve kivi fidanlıkları tesis edildi. Bugüne kadar hayatını sadece fındık ve çaya endeksleyen birçok Karadeniz üreticisi, alternatif ürün, hatta ana ürün olarak artık kiviyi tercih ediyor. Geniş bir pazara sahip olan kivi, üreticisine aynı alandan fındığın yaklaşık 10 katı ürün veriyor.
Ordu Merkez Güneren Köyü sakinlerinden İzzet Türkan. Bu kivi bahçesini Tarım Müdürlüğü'nün uyguladığı Kırsal Kalkınma Projesi kapsamında yaptık. Burada daha önce burada fındık bahçesi vardı. 70 Ocak fındığı kırarak burayı 60 tane kivi fidanı diktim. Bu 70 Ocak fındıktan eğer fındık olarak işleseydim 140 kilo fındık alırdık. Fakat kivilerin yetiştiği zaman 3,5-4 ton kivi alacağımdan daha çok kazanacağımı umut ediyorum.
Kivi sarılıcı, tırmanıcı, yaprağını döken çok yıllık bir bitkidir. Kivi yetiştiriciliğinin yapılabileceği alanlar kışları ılık, yazları sıcak ve nemli yörelerdir. Baharda tomurcukların sürmesiyle birlikte oluşan genç sürgünler dona karşı çok hassastır. Genel olarak kivi, derin ve süzek olan, kireçli olmayan topraklarda iyi sonuç verir. pH'ı 5,5 ila 7,6 olan topraklarda iyi yetişir. Kivi fidanı çelikle, tohum, aşı ve doku kültürüyle üretilir. Ancak yaygın olarak kullanılan yöntem çelikle üretimdir. Kivi tesisini tamamlamak için zaman geçirilmeden fidanlara T sistemi yapılmalıdır. T sistemi yapılırken 2,5 metre boyunda direkler kullanılır. Direkler beton, ahşap veya demirden yapılabilir. Hazırlanan T'nin üzerine 30 cm arayla 5 sıra tel çekilir. Bir yaşlı kivi fidanı dikimden 3 ila 4 sene sonra ilk meyvelerini vermeye başlar ve 6 ila 7 sene sonra da tam verim çağına gelir. Hasat, meyve sapı ağaç üzerinde kalacak şekilde elle koparılarak yapılır. Kivi hasadı iki defada yapılabilir. Önce irileşmiş meyvelerin hasat edilmesiyle bitkide kalan küçük meyvelerin beslenip irileşmesi sağlanır. Toplanan meyveler oda sıcaklığında 2 ay süreyle korunabilir. Meyve daha sonra satılacaksa soğuk hava depolarında muhafaza süresi 5 aya kadar çıkabilir. Hasat edilen meyveler hemen yenecek durumda değildir. Yeme olgunluğuna gelmesi için belli bir sürenin geçmesi gerekir. Kivi normal şartlarda oda sıcaklığında 15 ila 20 günde olgunlaşır.
Kivi meyvesi diğer meyve türlerinden farklı özelliklere sahip olması nedeniyle tüketim ve kullanım alanları da oldukça çeşitlidir. Kivi taze olarak tüketildiği gibi pasta, kek, dondurma, reçel, marmelat, konserve ve çay yapımında da kullanılır. İnsan vücuduna yararlı, vitamin yönünden oldukça zengin olan kivinin üretimi ve tüketimi her geçen gün daha da artıyor.